Eskiden dervişler seyyah olurlardı bazıları. Bu da sülükten sayılırdı. Bir manevi çile, değişik toplumların içine karışıp o toplumları tanıma, toplumlarla kaynaşma. Bugün biz bu ilme sosyoloji diyoruz. Yani tasavvuf, sufiler sosyolojiyle de çok yakından ilgilenmişler. Tasavvufta 7 ulul azm peygamberden alıntılar vardır. Onların sünnetlerinden diyelim, onların güzel adetlerinden, hayat tarzlarından tasavvufta usuller vardır. Yani denildiği gibi tasavvuf bir mistizm değildir. Nebevi bir usuldür. Peygamberlerin usulleridir. Bunlardan birisi de işte bugün sosyoloji dediğimiz seyyahlık, seyahat. Hz. Musa Aleyhisselam'ın sünnetidir. Musa Aleyhisselam seyyahtır. Çok dolaşmıştır. Tasavvufun umdelerinden birisi de seyahattir. Bu hem öğretme, doğru bildiklerini başkalarıyla paylaşma, hem bilemediği, bilmesi gerekli olan hakikatleri de başkalarından öğrenme, bir manevi alışveriş. Bunun için bu eskimez meşayih, hep eski diyoruz. Eski deyince sanki eski, terk edilmiş, atılmış, atıl anlamına geliyor da aslında bizim eskiyen bir şeyimiz yok yani. İslam her şeyi yenilemiştir. İslam'ın her şeyi yepyenidir. Ama dil alışkanlığı eski diyoruz. Eskimeyen aslında. O eskimeyen meşayih, sufiler böyle seyyah olmuşlar. 7 sene seyahat edenler var, 11 sene seyahat edenler var, ömrünü seyahatte geçirenler var. Sefer der vatan esası vardır tasavvufta. Özellikle Nakşi sufilerinde, Nakşibendilerde asli vatana yöneliş, hicret, sefer der vatan, insanın maksuduna, matlubuna doğru sürekli hareket halinde olması. Biz her an bir iş üzerindeyiz. Her an hareket halindeyiz buyuruyor Cenab-ı Hak. Sufi de Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmaya çalışan insandır. Dolayısıyla Sufi de her an bir hareket halindedir. فَاِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَاِلَى رَبِّكَ فَارْغَبْ buyuruyor Cenab-ı Hak. Bir işten farig olduğunda, bir işi tamamladığında, kemale erdirdiğinde hemen diğer bir işe, diğer bir hakikate yönel. Hani halk arasında derler, boş duranı Allah sevmez. Evet, boşluk vesvese yapar insanda. Kuruntu meydana getirir.
O kuruntular aklına ve gönlüne hakim olduğunda hidayetten ve istikametten ayrılırsın. Mümin boş kalmamalı. Ne gönlü boş kalmalı, ne eli boş kalmalı, ne zihni boş kalmalı. Gönlünde aşk olmalı, dilinde zikir olmalı, zihninde fikir olmalı. Sürekli hareket halinde olmalı ki Hakka vasıl olabilsin, Hakka erişebilsin. Bunun için sefer der vatan demişler.